Covid-19 salgının çek hukukuna etkisi. Güncel koşullarda çek ibrazı mümkün müdür? İbraz edildiğinde karşılıksız kaşesi vurulabilir mi? Karşılığı yoksa ne yapılabilir? Ya da karşılığı olduğunda ödenir mi ödenmez mi? Bunları bir kısaca üzerinde geçmek istiyorum. Çek bizim hukukumuzda şöyle düzenlenmiş. Türk Ticaret Kanunu 795'te görüldüğünde ödenecek bir belge olarak düzenlenmiş. Bir kambiyo hukuku evrağıdır. Görüldüğünde ödenir. Eğer ki üzerine bir ibraz tarihi yazılmışsa, bir vade yazılmışsa, vade tarihinden önce ibraz edildiğinde de ibraz anı vade tarihi olarak kabul edilir. Muhatap yani banka tarafından ödenir. 796. maddede ise çekin ibraz edildiğinde ya da keşide edildiğinde ne kadar süre içerisinde ibraz edilmesi gerektiği düzenlenmiştir. Çek keşide edildiği yerde ödenecekse 10 gün içerisinde ibraz edilmek zorundadır. 796'ya göre. Eğer ki keşide edildiği yerden başka bir yerde ödenecekse bir ay içerisinde. Yani bu yasal sürelere uyulmadığı takdirde çek ibraz edildiğinde çeki ödemekle yükümlü olan kişi ödemeden cayarsa, vazgeçerse o çekin arkasına karşılıksızdır kaşesi vurulmaz ve çek süresinde ibraz edilmemiş addedilir. Çekten süresinde ibraz edilip de arkasına kaşe vurulmuş çekin hukuki sonuçlarından çek elinde bulunan kişi istifade edemez. Bu Türk Ticaret Kanunu'ndaki çekle ilgili olarak teknik kısım. Yalnız bunun bir istisnası getirildi. 2012 yılında bu ticaret hayatında yine bunun gibi bir ekonomik kriz yaşanmıştı. O zaman 5941 sayılı çek yasasının ek 3. maddesinin 5. fıkrasında şöyle bir düzenleme getirildi. 31.12.2020 tarihine kadar, yani 2012'den 2020 tarihine kadar çek üzerinde yazılı olan vadeden önce ibraz edildiğinde karşılığı yoksa arkasında karşılıksız kaşesi vurulmayacak ve çek ancak vadesinde ibraz edilerek o hukuki sonuçları doğuracaktır. Yani Türk Ticaret Kanunu'ndaki 795 ve 796. maddelerini geçici bir istisna getirdi. Şu anda mevcut geçici istisna kapsamında olaya baktığımızda şimdiki çekler, ticari hayatımızda bulunan çekler vadelerine bağlıdır. Yani vadesi geldiğinde banka ibraz ediliyor. Vadesinde ödenmediği takdirde de arkasında kaşe vuruluyor ve hukuk sonuçları. Şimdi Covid-19 salgınından dolayı bir düzenleme yapıldı. 7226 sayılı kanunla bir düzenleme yapıldı. 3. ayın 25'inde bir düzenlemede bir de geçici bir madde eklendi. Geçici birinci maddede aynen şöyle diyor. Dava açma, icra takibi başlatma, başvuru, şikayet, itiraz, ihtar, bildirim, ibraz ve zaman aşımı süreleri, hak düşürücü süreler 30.04.2020 tarihine kadar işlemez. O tarihten önce başlamış, yani bu süreçte başlamış süreler ise kesilir ve 30.04.2020 tarihinden itibaren 15 gün daha uzatılmış sayılır. Şimdi burada ibraz ve zaman aşımı gibi genel bir ilke konulduğunda bu ilke kapsamında çekleri de ele aldığım zaman çeki elinde bulunduran kişi, yani hamil, bu süre içerisinde 3. ayın 25'inde bu yasa yürürlüğe girdi ama geriye dönük yürürlüğe girdi. Yani 3. ayın 13'ü 2020'den geçerli olmak üzere. O güne kadar ödenmiş çeklerle ilgili herhangi bir sorun yok. Ama yasanın yürürlüğe girdiği 25.03'ten itibaren çeki elinde bulunduran çek hamili çeki götürüp bankaya ibraz etmezse, çünkü bir yasal düzenleme daha yapıldı. Yani bir genelge ile bir kısıtlama daha getirdi. 65 yaş ve üstü olan kişileri dışarı çıkma yasağı getirdi. Bir çeki elinde bulunan kişi 65 yaşın üstünde olabilir. Ya da onun aşağısında da olsa dahi çeki bu süre içerisinde 30 Nisan'a kadar götürüp bankaya ibraz etme yükümlülüğü yoktur. Eğer ki bu düzenleme olmasaydı çek hamili 10 gün içerisinde, yani 30 Mart vadeli bir çeki 10 Nisan'a kadar banka ibraz etmek zorundaydı. Banka ibraz etmeseydi çek hamilinin elinde bulundurduğu karşısı çek olduğu takdirde hakları kullanamazdı. Hukuki ve cezai haklarını kullanamazdı. Ama bu aşamada çek ibraz etmediği takdirde 30 Nisan'dan sonra 1 Nisan resmi tatil. 2 ve 3 1 Mayıs resmi tatil. 2 ve 3 Mayıs'ta cumartesi pazara denk geliyor. Orada da süre işlemiyor. Ama 30 Nisan'dan itibaren de yine 10 günlük süre değil, 15 günlük süre daha var. Yani 15 Mayıs'a kadar, burada çünkü 15 günlük süre diye bir süreyi kesin olarak koymuşlar. 15 Mayıs'a kadar götürüp bankaya çeki ibraz edebilir. Bankada çekin karşılığı varsa ödenir. Artık banka şunu ileri süremez. Bu çek 25 Mart'tı, 27 Mart tarihliydi. Üzerinde 10 gün geçmişti. Bu nedenle çekin ben arkasını yazmıyorum ya da karşılığı vardı ödemiyorum diyemez. Varsa karşılığı ödeyecek, yoksa arkasına karşısız kaşesini basacak. Çek elinde bulunan hamil de o çeki götürüp icra takibine koyabilir. Hukuki olarak takip yapabileceği gibi çek yasasına göre de icra ceza mahkemesine karşı çekten dolayı dava açabilir. Bu hamil yönündeki haklar açısından. Bir de banka, muhatap banka. Çünkü çekin bir tarafı da bankadır. Muhatap banka açısından 25 Mart'tan itibaren 30 Nisan tarihleri arasında çek geldiğinde, muhatap getirip çeki ibraz ettiğinde çekin karşılığı yoksa muhatap banka arkasına kaşe vuramaz. Karşılıksızdır kaşesini vuramaz. Bu bir. İkincisi, muhatap banka kendisini ödemekle karşılıksız bir çek çıktığında ödemekle yükümlü olduğu bir çek yaprak bedeli vardır. O çek yaprak bedelini de ödemek yükümlülüğünde değildir. Eğer banka çekin arkasına karşılıksız kaşesi vurmadığından dolayı muhatap yani hamil bankaya sen sorumlusun diyemez. İki, bankadan çek yaprak bedelini talep edemez. Eğer banka bu hususu dikkat etmeksizin çekin arkasına karşılıksız kaşesini vurursa ve çek yaprak bedelini ibraz edene, hamiline öderse banka çek keşisine karşı sorumlu olur. İşin üçüncü aşaması dediğimiz bir çekteki taraflar açısından çekin keşidecisi açısındaki durum nedir? Çekin keşidecisi de 7226 sayılı yasanın geçici birinci maddesindeki bu ibrazla ilgili süre meselesi o da istifade ediyor. O da bu sürede çek bedelini bankada bulunma yükümlülüğünde değildir. Çünkü çek keşidecisi çek ibraz edildiğinde karşılığını bankada bulundurma yükümlülüğü altındadır. Ama bu süre içerisinde bu yasal düzenlemeden o da istifade ediyor, o da bulundurma yükümlülüğünde değildir. Çekin karşılığı olmadığı gerekçesiyle arkası yazılmayacak çekinin ve eğer arkası yazılmışsa da hakkında icra takibi yapılamaz. İcra takibi yapılırsa kambiyo hukukuna dayalı bir takip değildir diye itirazda bulunur ve o takibi iptal ettirebilir. İki, kendisiyle ilgili karşılıksızdır ibaresi çekin arkasına yazdırıldığında kendisi hakkında ceza takibatı yapılamaz ve şikayette bulunamaz. Şikayette bulunmuşsa da icra cezada bu usulüne uygun arkası yazılmamıştı gerekçesiyle düşme kararı verir. Yani bir cezai sorumluluğu yoktur. Bu düzenleme çek keşidecisi açısından şu kolaylığı getiriyor. 15 Mayıs'a kadarki süreç içerisinde, yani 30 Nisan'dan sonra ibrazı süresi içerisinde belki 5 Mayıs, 10 Mayıs o tarihlere kadar bir, bu çeki ödeme yükümlülüğü ortadan kalkmış olur. İki, çekle ilgili olarak süre geçmiştir gerekçesiyle faiz ödeme yükümlülüğü yoktur. 3, çek ibraz edildiğinde karşılıksız kaşesi vurulmayacağından dolayı artık karşılıksızdır çek tazminatı %10 bedel üzerinde bir çek tazminatı ödeme yükümlülüğü altında da değildir. Mevcut Covid-19'un bugünkü çek hukuku üzerinde, çeklerin ödemesi üzerindeki etkisi hamil açısında, muhatap banka açısında ve keşideci açısından bir yönüyle 7226 sayılı kanunun geçici birinci maddesi uyarınca 30 Nisan'a kadar tatil edilmiş ve durdurulmuştur.